Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizin sevdiğimizden FIFA paket açılımı yapacağız. Şuraya gelelim mağazamıza. Önceden söyleyeyim, abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her gün video da gelebilir. Pazartesi okul açıldığından daha az olacak. Hafta sonları ya da cuma gelebilir böyle videolar. Neyse, açıyoruz. Açıyoruz ilk paketimiz. Premium altın oyuncu paketi. Kadın geliyor. Boş geçtim. İyi ki çöptü. Ya yine de satılabildiği için iyi. Ay pardon. Moreira'yı alalım. Bunları bir tane şunu alalım. Şunları satalım. Mağaza güncelleniyor. İki nadir oyuncu paketi. Bunu açalım. İspanya sol bek. Atletico Bilbao. Yuri Ramirez yani. Arkadaşlar çok kötü geldi. <laughs> Bunu söyleyeyim size. Udogie. Udogie iyi adamdır, ben severim. Pardon. Şöyle yapacağız. Udogie genç ama yani Tottenham'ı kurtarıyor. Neyse, şöyle paketlerimiz var. Küçük üstü yaklaşık paketimiz. Hayırlı olsun hadi. Sağ bek. Barcelona. Bronz mu? Yok ya. Bronz olsaydı 87 ya, ama bu da fena değil. Bir de satılabilir. Şöyle. Pardon. Şunları satalım. Şimdi 28 kat kurma görevlerinde kullanırız. Hadi 77 artı çarpı 2 de İsviçre kaleci Sommer mi? Sommer. Kobel 87. Arkadaşlar nasıl geldi bu? Yine geri geldi. Hangi paketi açtık biz? 77 üstü değil mi? Arkadaşlar önce bunu durdurup like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Önce bu TOTY açılımından en önemli paket bizim için 84 üstü çarpı 11. Bu paket bizim için çok önemli. Açıyoruz. Açıyorum. Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Hadi. Bronson. Stoper. Paris Saint-Germain. Armadia. Arkadaşlar değişik bir şeyler geldi.
Totti'ye benzer oyuncular geldi. Gonzales, Dim Almeida. Neyse. Bunlar 87 86 kalife bilekli. Napoli'nin genç yıldızı Kvaratskhelia gelmiş. Çalhanoğlu, Koke bilmem ne. Bir de Laporte gelmiş. İyi. Kadro kurma görevlerinde kullanırız. Güzel. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.